Şimdi gençler, yayını başlattım. Soru çözmeye de başlıyorum ama şöyle bir sıkıntı var, onu açıklayarak başlayayım. Normalde biz takvimde analitiği şöyle bölüyoruz. Ki bence mantıklı olan da bu. Bu kitaba bakmadan biraz bölmüş olduk tabii ama. Normalde analitiğin içinde önce nokta analitiği var. Ondan sonra doğru analitiği var. Ondan sonra bir de dönüşüm simetri analitiği var. Bu kitapta ise tek bir başlık almış ve analitik düzlemde temel dönüşümler diye almış. Yani şey olarak ayırmamış. Soruların da hepsi bu arada simetri soruları. TYT'ye de baktım. Yani ulan hepsi mi döndürme sorusu ya?
Bütün odaklar. Simülasyon
Allah Allah. Bir saniye. Ben içinde karışık vardır diye düşündüm ama burada bütün hepsi sadece simetri, döndürme, öteleme. Trigonometrik fonksiyon. Ha, doğrunun analitik incelemesi başta. 67. Garip bölmüş. Tamam.
Çocuk
Tamam, başlıyoruz. Evet, şimdi doğru analitiği ile başlıyoruz ama dediğim gibi biz bunu aslında nokta ve doğru olarak böleceğiz. Yani ben testteki her soruyu çözmeyeceğim. Diğer günlerde onlar çözülecek. İlk gün sadece nokta analitiği sorularını çözeceğim. Bu ne demek oluyor? Eğimle alakalı bir soru çıktığında onunla alakalı hiçbir şey yapmayacağım. Bazı yerlerde yine hani mantığını kavramak açısından eğimi kullanmam gerekebilir ama aslında böyle bölmemek daha doğru oluyor. Şimdi dik koordinat düzleminde A ve B noktaları verilmiş. Bana AB doğru parçasının orta noktası nedir diye soruyor. Oha. Ben boşuna zor fizik sorularını çözüyormuşum ben. Basit, dümdüz soru. İki noktanın orta noktasını nasıl buluyorum analitikte?
Abi ikisini topluyoruz, ikiye bölüyoruz.
Bu kadar. Topladım, ikiye böldüm. 3'e kaç? 4. Kaç? 5 mi dedi biri?
Ben demedim.
Biri öyle bir şey dedi gibi geldi de emin olamadım. 3'e 4 noktası. Topladım, 2'ye böldüm, geçtim. Tamam. Bunu bence sormazsınız bile. İki nokta arasında uzaklık. Çok temel başlamış. Nasıl buluyorum? Evet, cevap bekliyorum gençler. Çok kolay bile bulsanız söyleyin. İki nokta arasındaki uzaklık.
Evet, nereden geliyor mantığı? Pisagor. İki nokta arasındaki uzaklığı analitikte nasıl buluyorsunuz? Kafanızda şu şekli canlandırmanız lazım. Yatay ve dikey farklardan Pisagor işlemi yaptım. X'lerin farkı kaç? 6. Y'lerin farkı kaç? 8. 6'nın karesi 8'in karesine ne geldi? 6, 8, 10 geldi zaten. Yaptım. Geçtim. Üçüncü soru. 3 nokta verilmiş. Bakın farkındaysanız size formülleri öğretiyor. Ben zaten bunun üstünden formülleri de anlatmış oluyorum. 3 noktası verilen üçgenin ağırlık merkezi nasıl bulunur?
X'leri toplayıp 3'e böleceğiz.
Aynı mantık, ortalama alma mantığı aslında. X'lerini toplayıp 3'e bölüyorum. Aynı şekilde Y'lerini toplayıp 3'e bölüyorum. Bunların hepsini toplayınca kaç geldi? Eksi 1, 3, 4. Topladım 6. 6 bölü 3'ten 2. Y'lerini nasıl buldum? 2, 6 ve 10. 2 artı 6 artı 10 bölü 3. Yaptığım işlem bu. Kaç geldi? 18 bölü 3'ten 6. Yani 2'ye 6 noktası. Yaptım. Geçtim. Geldim dördüncü soruya. Bana ABCD paralel kenarı verilmiş. ABCD noktalarından 3'ünü vermiş. Dördüncüyü bana soruyor. Nasıl bulacağım? Bu daha güzel bir soru. Hadi bununla uğraşın birazcık. Bana yöntem söyleyin. ABCD paralel kenarında A'yı, B'yi, C'yi bilerek D'yi nasıl bulurum?
İşte şey değil mi? A, B, C, D dersen A, B'nin C, D uzunluğu eşit A.
Bir daha söyle. A, B.
A, B'nin C, D uzunluğu eşit. Paralel kenarda.
Şimdi sen şunu diyorsun. Anladım az çok. A, B, C, D böyle yaptın değil mi? Buranın uzunluğu ile buranın uzunluğu eşit diyorsun. Bu bilgiyle çözebilir misin soruyu?
Sonra D, A, C, B, D.
Şimdi bak soru şu. A, B arasındaki uzaklık kaç? 4 fark var. Burada da 9 fark var. 4 ve 9'dan Pisagor yaptın. Ne geldi? Kök 97. Şimdi bak burası kök 97. Burası da kök 97 ise bunlar kaçtır? Bulabilir misin?
Ama iki denklem kurarsan buluruz.
AD CB yapacağız.
Ha?
Köşegenleri birleştireceğiz abi.
Tam duyamıyorum. Bir saniye.
İki denklemle bulmaz mı?
Hayır.
O yandan.
Bulamazsın. Sen de dedim Melikşah, senden de şey yapacağım bir saniye.
AD CB farkını bulacağız.
AB.
Yok, AD CB.
Oradan da yapabilirsin, oradan da bu arada fark etmez. Farkı derken açıkla biraz daha.
Ya iki nokta arası uzaklığı bulacağız işte. X'ler farkı Y'ler farkı yapacağız.
Heh.
Eşit olacak.
X'lerin farkı da eşit olacak, Y'lerin farkı da değil mi? Bak şimdi uzunluk dersen yanlış oluyor. Önemli olan aslında burada sadece uzunluk değil, paralel de olmaları. Yani şuradan gidebiliriz. Buralar paralel ya. Buraların paralel olmasından kaynaklı ya da yan tarafların paralel olmasından kaynaklı şunu diyebilirsiniz. Mesela şöyle Pisagor yaptın. Burada da yaptın. Yani yatay farkla dikey farkları eşit. A ve D arasında ne kadar x farkı varsa aynı şekil BC arasında da olacak. Bu da uzun bir yol bu arada az çok. Bunu yapabilirsiniz ama ben bundan da yapmıyorum. Senin dediğine gideceğim. Nasıl yapıyoruz Mustafa?
Köşegenleri birleştiriyoruz abi.
Aynen öyle.
Birbirine eşit oluyor zaten.
Paralel kenar, dikdörtgen, kare, eşkenar dörtgen gibi şekillerin özelliği şudur arkadaşlar. Bu sorularda kullanacağınız. Köşegenler birbirini ortalar diye bir tanımınız var. Bu ne demek? Köşegenlerin orta noktası aynıdır. Şimdi noktaların koordinatlarını yazıyorum bak. Eksi 1'e 4, 3'e eksi 5, C noktası 6'ya eksi 2, D noktası da AB. Yani karşılıklı olan ikişer noktalar A, C noktaları ile B, D noktalarının orta noktası aynıdır. Orta nokta nasıl bulunuyor? Toplayıp ikiye bölerek. Yani çapraz bir şekilde toplamları eşit olacak. Çok basit bir şekilde şunu diyebiliyorum. Eksi 1 ile 6'nın toplamı eşittir B'nin ve D noktalarının apsislerine. Yani 3 artı A. Bir de aynı şekilde y'leri için yapıyorum. Bunun y'si ile bunun y'sini topladım. 4 eksi 2 eşittir. Bunun y'si ile bunun y'sinin toplamına eksi 5 artı b. Bu denklemlerden zaten buluyorsunuz. Okey. Var mı anlaşılmayan? Paralel kenar olduğu anda, dikdörtgen olduğu anda orta noktalardan gideceksiniz. Köşegenlerin orta noktasından. Tamam. Çok daha kolay bulursunuz. Başka türlü yapamazsınız demiyorum bu arada ama daha kolay bulursunuz böyle. Geldik 5. soruya. A noktasının dik koordinat düzleminde ikinci bölgesinde olduğuna göre K'nın alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı nedir diye soruyor. İkinci bölgenin özelliği ne?
X eksi Y artı.
Eksiye artı. Artı eksi mi? Aman aman. Aman aman. Yanlış duymadın değil mi?
Öyle dedim.
Peki. Burası eksi, burası artı. Yani 2K eksi 9 küçüktür sıfırdan. K artı 1 de büyüktür sıfırdan. İşlemini yaptım. K 4,5'tan küçük. Eksi 1'den büyük. Eksi 10 yazdık. Ne oluyor? 0, 1, 2, 3, 4. Alabileceği sayılar bunlar. Toplamlarını soruyor. 10. Kalemin şarjı bitti. Harika.
Getireyim mi abi?
Sen getirme ya. Her seferinde sana oluyor. Boş ver. Başkasına kilitleyeyim birazcık. En yakın Eren var burada.
Abi 10 diye.
Eren bana bir tablet kalemi getirsene. Dolabı biliyorsun değil mi tablet kalemlerinin olduğu? Tabletlerin olduğu dolabı biliyorsun. Tamam, aynı dolapta. Sadece şunu yapsana alırken. Şuraya bir basılı tut. Yeşil yanarsa getir. Kırmızıysa getirme.
Her gün bakıyorum.
Şimdi gençler diğer soruya o anda geçelim. Bir yandan. Çözelim. Dik koordinat düzleminde A ve B noktaları verilmiş. A noktası x ekseni, B noktası da y ekseni üzerinde bulunduğuna göre iki nokta arasındaki uzaklık kaçtır? İşlemlerini yapmaya bile gerek yok. Sadece mantığını bilseniz yeter. X ekseni üstündeki noktanın özelliği nedir?
Sıfıra eşit.
Yes.
Y'si 0. Y ekseninin üstündeki bir noktanın özelliği nedir?
X
X'i 0. Yani A noktasında Y koordinatını, yani ordinatını 0 eşlediğimde M kaç geliyor? 4. B içinde apsisini sıfırlıyorum. N eksi 2 geliyor. Yerine yazıyorsun 4 ve eksi 2 diye. Birinci nokta 3'e 0 geliyor. Diğeri de 0'a eksi 4 geliyor. Sonra iki nokta arasında uzaklık falan buluyorsunuz. 5 geliyor galiba orada. Okey. Kafadan çok rahat yapabileceğiniz bir soru diye işlemlerini yapmıyorum. Şu an tablet kalemi de olmadığı için. Ama mantığı bu. Bu şimdi bak çok bağıra bağıra sormuş soruda ama doğru analitiğinde de aklınızda hep şu olmalı. Bazen karıştırıyorsunuz ya da aklınıza gelmiyor ama en temel bilgi analitikte aslında şudur. X eksenini kestiği noktayı bulmak için y'yi sıfırlarsın. Y eksenini kestiği nokta için de x'i sıfırlarsın. Tamam. Bunları karıştırmıyor olmanız lazım. Karıştırırsanız basit hatalar yaparsınız. Eyvallah, teşekkürler. Geldim 7. soruya. Sen bir tane soru kaçırmış oldun orada ama sıkıntı olmaz. Ay gayret. He, şimdi eğime geldik. Ya eğime gelmezsem de soru kalmıyor ki adam akıllı muhtemelen. Bir saniye gençler, şöyle şey soru kaldım diye bakıyorum.
Nasıl bir ses?
Ya
Nasıl bir yağmur?
konuşuyorum ben.
Şu an konuşuyorum. 9 saattir
Şurada bir soru gördüğüm gibi de.
Ben farkındayım. Öyle bir olay. Yaptı
Bir de buna bakalım haydi. Ben bu soru tarzında severim. Biraz doğru analitiğiyle de bağdaşıyor ama doğru analitiği yapmadan da bu soruyu çözebiliriz. Bana mantığını açıklamanızı istiyorum birazcık. Bunu bu arada kafanızda canlandıramayabilirsiniz, o yüzden çizin. Sorunun ne verdiği kritik. Özellikle şuranın ne olduğunu iyi ayırt etmeniz lazım. Bu iki ifade kritik. Şimdi AB uzunluğu 2BC'ye eşitmiş. Yani A'nın B noktasına uzaklığı B'nin C noktasına uzaklığının iki katıymış. Okey mi? Bunu kafanızda bir canlandırın. Ben hem A'nın hem de C'nin B'ye uzaklığını buluyorum bakın. Aklınıza gelmesi gereken ilk olay şu. A ve C iki uç. Tamam mı? Böyle düşünün. B noktası arada olabilirdi. İkinci öncül olmasaydı. Mesela A'nın B'ye uzaklığı B'nin C'ye uzaklığının iki katıysa sizin düşünmeniz gereken şekil bu tarz bir şey olmalı. 2K'ya K oran. Şekil böyle olabilir mi?
Olamaz.
Neden?
C eleman değil.
Evet, C eleman değil, AB doğru parçası diyor. Ama aynı doğru üzerinde diyor. Bakın hem aynı doğru üstünde olacak ama arada olmayacak. Bunun olabilmesi için dışarıda olması gerekiyor.
Dışarıya.
Ben bu mantığı az çok bu arada çok hani alakası gelebilir ama size elektriksel alanda da anlattım. Fizik dinleyenlere mesela. Benzeri mantığı orada da yapıyorduk. Şimdi A noktası burada. C noktası burada. Ben AC'nin üzerinde olmadan dışına doğru bir B noktası alacağım. B noktası sağ tarafta mı olmalı, sol tarafta mı?
Sağ taraf.
Neye göre?
Çünkü AB arasındaki uzaklığı sağlaması lazım. Yani o K2K olayı lazım.
Evet. Şimdi düz mantık şunu düşüneceksin. B noktası A'ya mı daha uzak, B C'ye mi? Uzaklıkları oranı kaç? 2'ye 1. Hangisine daha uzak B?
A,
A noktasına. A noktasına daha uzak olabilmesi için sağda mı olmalı, solda mı?
A,
Sağda. O zaman ben gidiyorum B noktasını burada bir yerden alıyorum. Uzaklıkları da K'ya 2K oranlı. Yani direkt olarak aslında şunu diyebiliyorsunuz. Burası ile burası eşit. Şimdi bu soruda eşit olduğu için çok daha kolay zaten. Yani ben direkt şunu diyebiliyorum. A noktası ile B noktasının orta noktası C. A ile B'nin ortalamasını aldığımda direkt C'yi bulacağım diyorum ve çıkıyor. Bana hangi noktalar verilmiş? Zaten A ve B verilmiş. A ve B noktalarının ortanca noktası nedir? Toplayıp 2'ye böldüm. 5, toplayıp 2'ye böldüm. 2. 5'e 2 noktası. Yanlış mı yaptım?
Hocam C eleman değildir AB diyor ya. Yani o doğru.
Aa, ben C eleman değil AB'yi ters aldım. Aslında ilk şekil doğruydu. Ben sanki B eleman değil AC gibi düşündüm. Okey. Soruyu şu ifadeyi yanlış okudum. Siliyorum burayı. Aslında ilk yaptığımız doğruymuş zaten. Şimdi burada şu ifadeyi karıştırırsanız benim yaptığım gibi yanlış geliyor mesela. Neyse ki şıklarda yoktu. C eleman değil AB demek C arada olmayacak demek. Yani arada olacak nokta ya A ya da B. O yüzden şeklin ilk yaptığım haliyle olması gerekiyor. Şimdi bu şekle bakarsak A'nın koordinatları 6'ya 1. Farklı renkle yazalım. Sarı yapalım. 6'ya 1 noktası, B noktası da 4'e 3 noktası. C'yi nasıl bulurum? Oranları 2K'ya K.
Abi 2 gitmiş zaten X.
Heh.
Yani K
Mantığı şu. 2 gittiğimde kaç gidiyor mesela? 2K'da kaç değişiyor? 2 azalıyor. Azalmasına artmasına dikkat etmeniz lazım. A'dan B'ye doğru gidince ne oldu? 2 azaldı.
azaldı.
O zaman 1K'da ne kadar azalacak?
1.
1. C noktasının apsisi ne oldu? 3. Ordinat için baktığımda A'dan B'ye gidince ne oluyor? 1'den 3'e çıktı. Yani kaç değişti? Artı 2. 2K'da 2 değiştiyse 1K'da 1 artacak. 4. 3'e 4 noktası oldu. Yaptım geçtim. Okey.
Bu soruyu bu arada şöyle de az çok çözebilirsiniz. Ama şu an ona çok girmeyeceğim. Doğru analitiği mantığıyla düşünürsek. Mesela bu ABC aynı doğru üstünde ya. Şöyle bir doğru canlandırın. Buradan A noktası var. Buradan B noktası var. Buradan C noktası var. Buralar aynı eğimlere sahip olduğu için eğimlerini eşitleyerek falan da bir şeyler buluyor olabilirdiniz. Tamam. Yani eğim mantığı da her zaman aklınızda bulunsun ama ben şu an çok eğime girmedim. O yüzden çok detaylandırmayacağım. Eğim de aslında çok basit bir şey de. Olsun. Eğim içermeyen sorulardan birazcık devam edelim. Gerekirse eğime de değiniriz. Dördüncü bölgede olan bir nokta için yazılabilecek sayıların toplamı nedir? Yine aynı tarz soru, o yüzden hızlıca yapıyorum. Dördüncü bölgenin işaretleri nedir? Artıya eksi. Eksiye artı değil. Değil mi Zeynep? Ne oldu şimdi? 7 eksi m büyüktür 0.
M büyüktür 3'ten.
9 eksi 3m küçüktür 0. Ne geldi buradan? M küçüktür 7. Karşıya attım. M büyüktür 3. 4, 5, 6. Alabileceği sayıların toplamı da gidip 16 işaretliyordum. 15. Evet. Güzel. Bununla biraz daha uğraşırsınız. Yine çok zor değil de. Yine de bir önceki sorulardan bir tık daha farklı. Bana ABC üçgeninin ağırlık merkezini vermiş. Köşelerinden birini vermiş. BD kenar ortayının D noktasının koordinatlarının toplamını soruyor. Nasıl yapacağım? Kafanızda şekli canlandırabilirsiniz de.
1'e 2 oranı.
Ama biraz geometri bilgisi olarak gerekiyor önceden. Kenar ortay ağırlık merkezi bilmeniz gerekiyor. Ha?
1'e 2 oranı yok mu?
1'e 2 oran var, bunu kullanacağım aynen. Bir tane üçgen çiziyorum bak. Çok düzgün çizmenize gerek yok bu arada. Yani gidip böyle x koordinatı y koordinatı çizip b noktası eksi 1'e 1 falan. Bence bu kadar detaylı çizime gerek yok. Bir tane üçgen çizdim. B noktası burada. Koordinatları kaç? Eksi 1'e 1. Ağırlık merkezinin koordinatlarını
2.
2'ye 3. Ağırlık merkezi ile B'yi birleştirip şöyle devam ettirirsem bu parça ne oluyor zaten? Kenar ortay. Kenar ortayın kestiği noktada D noktası oluyormuş. Bana neyi soruyor burada? D noktasının koordinatları. Nasıl buluyorum? Direkt aklınıza kenar ortay bilgileri gelmeli. Kenar ortayın özelliği ne? 1'e 2 oran. Burası 2K ise burası K kadar. Bu andan itibaren soru zaten bir önceki soruyla aynı. 2 gittiğinde kaç gitti, 1 gittiğinde kaç gitti gibi yapacağım. Hızlıca yapıyorum. Eksi 1'den 2'ye. 2K'da ne artmış? 3. 1K'da ne artar?
1,5.
1,5. 1,5 arttırdığımda ne oldu? 3,5 oldu. Noktayı da gösterelim karışmasın. Apsisi 3,5. Ordinat içinde 1'den 3'e çıktım. 2K'da 2 artıyorsa 1K'da 1 artacak. 4. Yani 3,5'a 4 yapmış oldum. Bana da koordinatları toplamını soruyordu galiba. 7,5'tan 15 bölü 2. Okey. Yani çok zor durmuyor ama bakalım. Çözelim. Okey. Sadece aynı işlemleri biraz daha üst üste ekleyip uzatmış. Yani iki soruyu birleştirip bir soru olarak yapmış aslında. Burada iki şey yapacağım. Bir, oran orantı var. Şu oran orantıyı yazarsak burası K, burası 2K. Aynı oranı kullanacağım. Sonra D noktasını bulup uzaklık hesaplayacağım. D noktasının koordinatları nedir?
3K'da
Nasıl bulacağım?
3K'da 3 artı.
3K'da 3 artmışsa 1K'da kaç artar? 1. Yani B'den C'ye de bakabilirsiniz. C'den B'ye de. Fark etmez bu arada ama tarafınızı doğru seçin. B'den C'ye doğru giderken 3K'da 3 artmış. O zaman B'den D'ye 1K'da 1 artacak. 2. Y'si kaç? Ordinatı. 2'den 8'e kaç artıyor? 6.
6.
3K'da 6 artıyorsa K'da 2 artacak. 4. 2'ye 4 noktası. Ne oldu Eymen?
Abi ikidir yanlış yapıyorum.
Oran orantıyı mı? Yapmayacaksın. İşlem hatası yaparsan canın sıkılır. Bir de kolay sorular yani. Sadece oran orantı yapıyorum. Geçiyorum. En sonunda da neyi soruyor? 2'ye 3 noktasının 2'ye 4 noktasına uzaklığı. E zaten 1. Yani x'leri zaten aynı. Y'leri arasında da bir fark varmış. Cevap direkt dümdüz 1. Arada bir yayına bakalım. Ben 2 gündür hiç yayına bakmıyorum. Soru falan gelmiş. Kaçırmışız. Neyse şu anlık soru yok gibi.
Gözüm
Evet. Heh. Bu soruları arıyordum ya. Ne yapacağım gençler bu soruda?
Yazacağım abi.
Heh?
Yazacağım.
Neyi yazacağım?
Hipotenüs.
Benzerlik yapacağız abi.
Hipotenüs bulacağım zaten yani yazıp.
Evet, bu soruyu gördüğünüz anda aklınıza ne gelmesi gerekiyor aslında? Benzerlik. Tamam, kare zaten var.
Büyük kare.
Bu analitikte de çıkabilir, düz kare sorularında da çıkabilir.
Tamam, 4'e 3'te mi abi?
Bak ben bunu en rahat hatta şey yapacağım şimdi. Melikşah'la Çağla'ya burada şey yapacağım.
7 geldi. Cevap 7.
Geometri derslerimde bağıra bağıra kaç kere anlattım tekrar derslerimde. Bu tarz soruları gördüğünüzde direkt olarak şunu yapıyorsunuz. Dikdörtgen de olsa kare de olsa şöyle büyük bir parça çiziyorsunuz. Ve bunların hepsi kareden dolayı zaten ne çıkıyor? Eş üçgenler çıkıyor. Bu eş üçgenleri döndürdüğünüzde de şöyle bir şey oluyor. Burası 3, burası 2 birimse döndüre döndüre yazıyorsunuz bak sırasıyla. 3, 2, 3, 2, 3, 2. B noktasının koordinatlarını bulmam gerektiğinde şurası ne kadar toplamda?
5.
5. Yüksekliği kaç? 2. 5'e 2.
7 geldi yine.
Abi niye kızıyorsun?
Dümdüz bu. Okey. Neyi soruyorduk? Koordinatları toplamını mı? O zaman 7 aynen. Bu soru kolay bir soru ama daha zor yapabilir miydi? Evet yapabilirdi. Haberiniz de olsun.
Evet bu.
Eğim yapmadan bunu yapabilir miyim diye bir düşünüyorum da yine.
O A 1
<clears throat>
C 3 bölü 2 1. Alp orayı göremiyor musun? K'ya O A 2K O B.
Bu biraz canınızı sıkabilir bu soru sanki.
Mesela 2K
Çözebilir misiniz bunu? Yani biraz eğim kullanmak zorunda kalabilirsiniz ama biraz bakalım yine de.
A O B bir dakika abi. Çözeceğim şimdi.
Aslında eğim dediğiniz şey de geometrideki benzerliktir. Yani o yüzden ben bunları biraz benzerlik yaparak falan çözeceğim. Eğime girmeyeceğim gibi ama gireceğim gibi de mantığı olarak.
Sadece O B
Bekliyorum gençler, bu soruyu nasıl yapacağım? Yorum bekliyorum.
4.